Cani biri varsa o da senin o şerefsiz babandır.
Lan oğlum beni mahvettiler. Siz neredesiniz? Kunduralar!
Hele ben gene iyi dayanıyorum, bakıyor zebani gibi bakıyor.
La havle ve la kuvvete inna billah aleyhül azim.
Dayı bak o eli sürekli silahına gidiyor, bende de mermi var ha.
Bunu anlamıyorsun. Bu öyle böyle alelade bir cümle değil.
Hanım, hastanemizde çok ciddi bir güvenlik zafiyeti var. Bir çözüm bulmamız lazım buna ya.
Hadi gel birlikte güreşelim.
Ne güreşi lan sabah sabah?
Oldu erkencisin. Yok mu sevkiyat mevkiyat kaçakçılık işleri?
Cihan dur. Cihan biraz uyuyayım mı ben? Yok. Ama olunca ilk sana söyleyeceğim söz.
Tek ayakkabı yapmışsın, ben çıkardım.
Elimde gördüğünüz imparatorluğumun mührüdür sevgili kundurlar.
Tekrar iyi geceler.
Eşyalarımı niye karıştırdın? Tamam hadi kalk. Alacağını al öyle kalk hadi.
Siz ne yapıyorsunuz? Merak ettim sadece. Evet böyle her seferinde saatler var, bir şeyler var. Ne varmış, ne yapıyormuş diye merak ettim. Beri davranışlarını anlamakta zorlanıyorum.
Ne yapıyorsun? İşte bir yere gir. Sen benim davranışlarımı hep anlamakta zorlanıyorsun Ali. Ağzında yemek varken konuşma. Hadi.
Siz adamı öldürdünüz mü?
Doktor olan sensin, bak bakalım.
Toka gördüm, ne alaka dedim. Gittim sordum bu neymiş dedim. Sarsma adamı, ne olduğunu bilmiyoruz. Ne yaptığınızı
Yanlış sarsma nedir ya? Yeterince sarsıldın zaten. Ben şu an senin tarafından takdir mi edildim?
Ben mi Deniz'in odasında uyudum?
Odaları karıştırmışım.
Evet, olabilir.
Öyle oldu değil mi? Hiç, hiç önemli değil bak. Allah Kur'an hakkı için zerre umurumda değil. Giydin mi la? Aferin be. Vallahi. Cani biri varsa o da senin o şerefsiz babandır.
Lan oğlum beni mahvettiler. Siz neredesiniz kunduralar?
Hele ben gene iyi dayanıyorum, bakıyor zebani gibi bakıyor.
La havle ve la kuvvete inna billah aleyhül azim.
Dayı bak o eli sürekli silahına gidiyor, bende de mermi var ha.
Bunu anlamıyorsun. Bu öyle böyle alelade bir cümle değil.
Hanım, hastanemizde çok ciddi bir güvenlik zafiyeti var. Bir çözüm bulmamız lazım buna ya.
Hadi gel birlikte güreşelim.
Ne güreşi lan sabah sabah?
Oldu erkencisin. Yok mu sevkiyat mevkiyat kaçakçılık işleri?
Cihan dur. Cihan biraz uyuyayım mı ben?